Gerçek mi ya? Nasıl olabilir ya?
İzle izle. Gerçek.
Türk de var içinde.
Türk de mi var? Abi ya bizim arkadaş gidiyormuş Orta Doğu'da üzerine eşetip geri dönüyor.
<laughs>
İşemelisin. Ya bizim arkadaşlar gidiyor. <laughs> Neydi lan? Bizim arkadaş ne işiyle uğraşıyor da Kolpaçino da diyor ya. Bizim arkadaş var. Ha, ihracat işiyle, tencere imalat işiyle uğraşıyor. Şey diyor gitti diyor. Eee, he Sadomaso. Evet. Gitti diyor. Ne, neresi? Tayland'a gitti üstüne işetip gelmiş diyor. <laughs>
Bu o işte.
Hayır. Ananızı sikeyim sizin ya. Ya kusura bak. Yani bu ne ya? Yani e, gerçek değil değil mi bu? Bu Türk değildir ya. Türk bir hanımefendinin ben bunu yapacağını düşünmüyorum ya. Yani bu akımı çık- kim çıkardıysa amına koyayım onun ya.
Nasıl bir akım lan bu? Neden yani bir de?
Yok yok Ruslar ya. Türk Türkler yapmaz.
Türkler yapmaz mı dedin abi?
Yapmaz abi.
Abi kullanıcı adı sağ altta yazıyor. En başta.
Ya hanımefendi niye? Abi. Abi bu ne ya? Ya ben bu TikTok kullanan... Lan o... Ananı sikeyim bu ne?
Ya bu ne ya? Gerçekten ya.
Yemin ediyorum kokusu geldi ya.
Bir duvara yaslanıyor.
Ya <coughs> ananızı sikeyim sizin ya.
Ya.
Lan bundan sonra erkekçiyim amına koyayım. Erkek adam erkek siker. Bitti. Arkadan vuracaksın önden sallanacak amına koyayım bitti. Bundan sonra erkekçiyim. Hiçbir kadınla cinsel münasebete girersem orospucu... Öyle de demeyelim de bu ne abi ya?
Soldaki Kolpaçino.
Şuraya bak adam, adam asmaca gibi amına koyayım. Kelime gibi.
Soldaki korkuluk gibi iz çıkarmış amına koyayım.
Hayır hayır. Patrick'e benziyor. Patrick'e Sünger Bob.
Gün boyunca işememiş.
Ya niye yapıyorsun ya? Ablacım Allah aşkına ya.
Gösteriyor ya.
Ya ananı sikeyim böyle bir Resident Evil'daki virüs gibi yayılıyor bir de abi çok.
Ne ya?
Ya baba. Niye abi niye? İnsanlara güldürmek için yalan yanlış konuşan kimsenin vay haline. Ananı hadisi şerif mi?
Aa!
Chat? Oğlum bana niye bunu söylemediniz?
<laughs>
Allah vallahi bilmiyordum.
Hayır bir de artık biliyoruz hani bundan sonra daha kötü olmaz mı abi?
Ekrana bakışa bak. <laughs> Adam adam öldü ama.
Oğlum benim meslek bitti.
Cehennemi garanti. Bu şu an ekranda cehennem bileti var amına. V I P.
Aynen.
Oğlum benim bitti, benim kariyerim bitti. Bu kadarmış arkadaşlar.
Hmm.
Bundan sonra sadece gaming.
Aa. Aa görmedik ki. Görmedik ki. Görmedik. Gör...
Yo, kim attı bunu?
Ay ne
E
Ya
kadar doğru
peki abi bu saatten sonra?
Sudenaz. Sudenaz sen ne yapıyorsun kuzum? Bizim böyle bir şeyden haberimiz yoktu ya. Diğer tarafta bilmiyorduk diyecektik.
Hmm.
<chuckles>
Abi peki bu saatten sonra ne olacak?
Oyun Counter'dayız. yedi yirmi dört Counter oynayacağız amına koyayım. Ne yapalım?
Dudu peri.
E-sporcu olacağız artık.
Bu ne? Dinden dönmenin cezası. Afganistan ölüm cezası. Ya amına koyayım ben de söylemem.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yani öyle bir niyetim olsa söylemem. Aynen. Ee, Gökhan Çakmak, Bro doksanlar yayını yapanı sikiyorlar mı? Güzel.
<laughs> Yani
<laughs>
Yapılır.
abi neden doksanlar yokun böyle biraz daha samimisi.
Evet yani ben hayatımda yedi senedir bu mesleği yapıyorum. yedi senedir neden doksanlar yoku hiç bu kadar güzel özetleyen olmamıştı. Teşekkürler Gökhan.
<laughs>
Güzel. Bigens güzel akınmış, sevdim bu işi. İpne sen de üstüne sevi işi seviyorsun değil mi üstüne işi?
Oo.
Evet amına kodumun pis ipneleri bunlar, ayak fetişi olanlarla bunların hepsi aynı. Bir erkek adam nasıl ayaktan tahrik olabilir la? Ayak lan bu amına koyduğumun çocuğu. Ayak ayak.
<laughs> Dor tövbe tövbe Doritos gibi kokar.
Yani amına koyduğumun tövbe ya, bak ben böyle şeylere çok sinirleniyorum. Oğlum ayaktan nasıl tahrik olur lan bir adam? Oğlum o mesela he, çorapsız ayakkabı giy. Ananı sikeyim, manyak mısınız siz oğlum ya?
Ya o midesizlik ya vallahi ya.
Ya ayağı
Abi ayak
Çorap,
ayaktan nasıl da?
sevenler çıktı.
ayakkabı giyen.
Oğlum memeden ol, sana bir şey diyen mi var? Bacaktan ol, götten ol. Amına koydum çocuğu ayağı niye? Ananızı sikeyim sizin sapık ipneler.
Hiç mi bir yer kalmadı ya?
Bunlar sapık. Sapık pezevenkler siz. Bunlar iğrenç amına koyayım ya. Ayak fetişi. Neymiş lan ayak fetişi? O... Kardeşim bu işin bir numarası şeydir. Yani neyse siktir et ama çok ayıp. Üstüne iş etmek falan.
<chuckles>
Afganistan'da dinden dönmenin cezası ölümmüş. Cezayir şiddetli ceza ve hapis. Şiddetli ceza. Brunei. Burası neresi amına koyayım? Ölüm cezası. Mısır üç yıl hapis. üç yıldan sonra Ateizm Partisi mi? İran ölüm cezası. Ay. Irak karışık.
Karışık. Ne vereyim abi orada karışık.
<laughs> Ölüm var mı? Var.
<laughs>
Garavel Usta hepsini yükle amına koyayım.
Hiç kalmadı.
Ürdün şiddetli ceza ve hapis. Kuveyt miras hakkı kaybı ve evlilik engelleri. Malezya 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 herhalde bu. Ee, dayak ve hapis. <laughs> Dayak. Orospu çocuğu nasıl dinden çıkarsın hadi ya.
Amına koydum. Meydanda ya.
Maldivler yasal değil. Ee, Moritanya ölüm cezası, Morocco ölüm cezası, Nijerya karışık, Umman hapis, Pakistan hakaret edilir. Din, Pakistan'da o dinden çıktım senin ben ananı sikeyim diye.
Kodumun salağı.
Katar, Suudi Arabistan, Somali, Sudan, Suriye, yok Suriye hariç ölüm cezası, Suriye karışık. Suriye hakikaten karışık zaten. Birleşik Arap Emirlikleri ölüm cezası dayak, Yemen ölüm cezası.
Ölüsünü mü dövüyorlar ki orada?
Ne bileyim amına.
Ya da önce dövüyorlar sonra öldürüyorlar.
Bu ne oğlum?
Osman seni çizdim ha. Bu da geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim şaka.
Abi böyle şeyler atmayın, gözünüzü seveyim sizin. Abi. Gözleri tamamen kapalı görmek, silinen video. Ya Orkun, izlenmeler kötü herhalde dayı.
Abi o çok acayip bir video ya.
Harbi mi? İzlemeyelim o zaman.
Çok acayip.
Sobalı evde büyüyenlerin bildiği on şey yok, büyümedik. Sadece üşengeç insanların bildiği on iki şey.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yani bu videoda bir puşluk olduğu belli ya. Bak mesela açıyorum şu an.
Abi buna yarın bakarız, boş ver ya.
Şu, şuna, şu, şu videoda bir puşluk var arkadaşlar. Hissettim.
Mükremin.
Efendim.
Yine dolmuşlardasın.
Ee, bende herkesten büyük bir Allah var. Kendimi yükseklerde görmem ve yükseklerde olan gibi de hissetmem. Demek ki zor durumda kalan insanlar nasıl üç buçuk lira verip de bir dolmuşa biniyorsa bizim de hakkımızdır. Büyüklenme. Yukarıda seni izleyen gören birisi var. Kurban olduğum Rabbim.
Usta araban yok işte, minibüse biniyor. Sen bize ne anlattın ki şu an? Olabilir. Biz yirmi sene bindik minibüse amına koyayım. Ne oldu şimdi yani bu? Abi öyle bir gaza geleyim en sonunda minibüse binmeyen orospu çocuğudur diye slogan atacak amına koyayım.
Mükremin.
Efendim.
Yine
Mükremin mi?
Mükremin.
Efendim.
Yine dolmuşlardasın.
Ee, bende herkesten büyük bir Allah var.
Yani ben minibüse binip de ben yirmi sene bindim minibüse, hiç böyle bir muhabbet yapmadım ya.
Kendimi yükseklerde görmem ve yükseklerde
Arabam olmadığı için minibüse bindim arkadaşlar. Bu kadar kolay bir şey yani.
Aynen öyle, bu kadar basit yani.
Ne anlattın baba sen yani, sanki amına koyayım minibüs dolmuş durağına Porsche park etti. <laughs> Dolmuşa biniyor sanki.
olan gibi de hissetmem. Demek ki zor durumda kalan insanlar nasıl üç buçuk lira verip de bir dolmuşa biniyorsa bizim de hakkımızdır. Büyüklenme. Yukarıda seni izleyen
İyi dolmuş şoför amına koydum bir kalkıyor amına koyayım dememiş iyi ki. Baksana bekletiyor adam.
gören birisi var. Kurban olduğum Rabbim.
Ya Allah el salladı. Gördünüz mü?